Efendim Şükran. Annesi ne demek istiyor Birsen Hanım?
Annesi ben değiştiremedim. Yani e, ben o kadar söyledim söyledim veya işte biz çok istedik değişmedi. Sen mi değiştireceksin? Yani senin için mi değişecek diyor burada. Ama bence e, birbirlerini seviyor. Seviyor aslında. Bir adım atmış olsa bence Kayahan çok rahat bırakıp bırakacak Aslı'yı. Bir de bir şey kafama takıldı Seda Hanımcığım. Hani e, ailece Iğdır'a gittiler ya.
Hmm.
E, şeyleri vardı, davetiyesi vardı yirmisinde.
Hmm.
Bence gidip orada bir toplantı yapıp aile içinde bu şeyi ertelediler diye düşünüyorum.
Sorun. Çiğdem Hanım burada, Gamze de burada.
Peki Çiğdem Hanım, siz e, hepiniz Iğdır'a gittiniz.
Evet.
Toplandınız orada ailece.
Evet.
Hani e, bir şeyleri konuşup bu olacak düğünü ertelediniz mi?
Biz kaç gündür burada diyoruz ki ablam hasta. Böyle şeyleri konuşmanın yeri mi acaba? Hastanız öyle olsa öyle mi yaparsınız?
Geçmiş olsun tabii ki hasta.
Teşekkür ederim. Yani bu hastalık gerçekten çok farklı yönlere çekildi. Bu hiç hoş bir şey değil. Hasta olunduğu zaman da farklı şeyler düşünülmez bence. Yani biz öyleyiz.
Ama bu tarafın Kayahan'ın ailesinin şu işine geldi.
Düşünemeyiz.
Yani Aslı'nın bunu öbür tarafa çekiyor olması onların da işine geldi. Şöyle ki bak e, hastalığa bile inandıramıyorsun. Orada bile sana küstü.
Aynen.
E, serzenişte bulundu. Siz nasıl anlaşacaksınız? Yani Aslı'nın yaptığı her şey bu tarafın lehine. Bunu bil Aslı.
Seda Hanım, Kayahan da benimle inatlaşmaya devam ediyor. Eğer ki bu hastalığı Kayahan, işte ben gidiyorum. Ya, ya hiçbir şey yapmadın, valizini topladın, eve bir not bırak. Ben eve geldiğimde göreyim. Annem hastalandı,
Hmm.
Telefon denilen bir şey var.
gitmem gerekti.
Not, not mu zamanı?
Bir şey yap. E, telefonla yapamıyorsun, yapmadın, inatlaştın bari. Yap. Iğdır'dayım fakat, fakat çok büyük bir tesadüf ki annem yirmi Nisan'da rahatsızlandı.
Arasaydın, merak edip arasaydın beni. Merak edip arasaydın beni. Beni arasaydın merak edip.
Ama buradayım, annemin yanındayım.
Hastalığın günü mü oluyor?
Aynısı. Aynısını bak döne döne halen Aslı şu anda halen dönüp diyebilirdin yani tamam hastaymış ben
Hastalığın günü mü oluyor? yirmi Nisan'da hastalandı.
Ben geçmiş olsun dileklerimi ilettim zaten.
geç anladım. Ki halen geçmiş olsun diyorsun fakat halen
Dalga geçerek.
İnanmıyorum Çiğdem Hanım.
de inanmadığını şey yapıyorsun. Sen neyin geçmiş olsun diyorsun ya.
İnanmıyorum, evet. Bu hastalığa inanmıyorum.
Hayır, geçmiş olsunu dalga geçerek geçmiş olsun dedim.
O zaman neyin geçmiş olsun diyorsun sen?
Dalga geçerek demiyorum.
Dalga geçerek.
Anneniz yeni hastalanmadı.
İngilizce söylüyorsun. Benim annem İngilizce mi anlıyor? Biz İngilizce mi anlıyoruz ya?
O kaçma noktası onun.
Kaçma noktam değil.
O senin kaçma noktan.
Türkçe'de söyledim, İngilizce'de söyledim. Yani aylardır hasta. Demek istediğim şu ki, hadi sen gitseydin.
Niye o çocuğu değil mi? O evladı
Çocuğu
Buyur.
değil mi?
Sen
Sen
alıp onu...
gitseydin.
gitseydin. Biz hepimiz oradaydık ya. O da gelecek tabii.
Yani bu kadar ciddi bir şeyse neden iki günde döndünüz ya?
Ya ciddi, ciddi olsun olmasın o onun annesi, annesi, kızım
Sana ne? İki günde dönerim, bir günde döner, dönerim. Sana mı soracağım?
İnandırıcı değil, tutarsız yönleriniz var.
annesi.
İnanma sen. Seni inandırmak zorunda da değilim.
İnanmıyorum. Ben de inanmak zorunda değilim.
Aynen değiliz zaten.
İnanma.
İnanmıyorum da.
İnanma bana ne ya?
Senle mi
Sen
Hepiniz şu an buradasınız.
uğraşacağım?
arada arada izle.
Hepiniz şu an buradasınız. Madem böyle bir hastalık var bari biriniz orada olsaydı ya.
Olacağız, olacağız,
Var demek ki.
Anca bizi ayırmaya geliyorsunuz.
olacağız, olacağız.
Yanında demek ki birisi var, biz buradayız.
Bu işi
Yanında
O zaman da yanında.
koparmaya
birisi var.
Senin, senin kabullenemediğin şey ne biliyor musun?
gelmişler belli. İş.
Bu aile bağımlımız. Biz bağımlıyız birbirimize. Biz böyleyiz. Bizde kopukluk yok. Bekleme.
Kendinde kopukluk olduğu
Ne güzel.
Olmaz.
için bizi de öyle sanıyorsun.
Evet, kendimde kopukluk var.
Bizde yok.
Evet, ben başına buyruk bir insanım.
Var.
Bu da sizi hiç alakadar etmiyor.
Evet öylesin. Evet öylesin.
O da annesi için canını feda eder, annesi de oğlu için canını feda eder.
Ne güzel, tebrik ederim.
Ufak bir hastalıkta da gitmek zorunda. Sana mı soracak ya?
Ben zaten Kayahan'ın annesine olan düşkünlüğü hoşuma gidiyor diyerek buraya çıktım.
Bu nereden çıktı ya? Bu nereden çıktı? Annesi bunu büyütene kadar sen mi vardın?
Öyle bir şey söylemedim.
Ne demeye çalışıyorsun sen?
Sırf üzerime gelmek için bu cümleleri kullanıyorsunuz.
Hastaymış, gitmeseymiş, yok. Senden mi izin alacak?
Haber verseymiş diyorum.
Haber verme şeyini sen bıraksaydın o zaman.
Ben o kadar eminim ki birkaç gün sonra eski sevgilisi çıkacak kanıtlarıyla buraya.
Sen bıraksaydın.
Çünkü bugüne kadar bunlar oldu ve Kayahan her şeyi inkar etti.
Benim ne işim ya? Benim eski sevgiliyle ne işim var ya? Benim ne işim var ya?
Hep ne işin var diyorsun ama işin olduğu ortaya çıkıyor. Ve bir açıklama da yapamıyorsun.
Seni zor çekiyorum burada. Kaldı başkası ya.
Ama sizin aranızda da var bir şey. Yani e, mesela e, Kayahan senin küsmelerinden şikayetçi. E, sen onun senden e, isteklerinden şikayetçisin.
Bıktım ya abla ya.
Bir şey var yani.
Ve bana karşı
Böyle değildiniz.
Ne yapsam yararlanamıyorum ya.
üslubundan, bana karşı üslubundan şikayetçiyim, tavırlarından.
Ne yapsam yararlanamıyorum abla ya.
Böyle değildiniz yani. Bu tavırlarınızla Kayahan'ın ailesinin işine geliyor. Senin annen de istemiyor bu yüzden artık. Çünkü başta böyle değildiniz.
Evet Seda Hanım, böyle değildik evet.
Evet.
Yani birbirimize bakışlarımız bile farklıydı ama şu an birbirimizin yüzüne bile bakmıyoruz. Ailesinin de katkısı var. Bizim artık bunlardan yorgunluğumuzu da birbirimize yansıtıyoruz.
Bizim katkımız yok. Kayahan'ı kullandığının Kayahan farkına varıyor yavaş
Evet.
Ben
yavaş da.
Gerçek.
Kayahan'ın neyini
Canım.
Gerçekleri gördüğü için.
kullanabilirim ya?
Evet.
Ben Kayahan'ın neyini kullanabilirim? Bence Kayahan beni kullanıyor.
Sen beni kullanıyorsun ya.
Neyini kullanacak senin ya?
Ben senin neyini kullanacağım?
Sen neyini kullanacaksın?
Kullanıyorsun.
Neyini kullanacağım söyle.
Suyorum, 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 suyorum. Üste çıkmaya çalışıyorsun. Yapıyorsun, yapıyorsun hataları. Yine suyorum. Sineme çekiyorum abla ya.
Ben mi hata yapıyorum ya?
Yeter vallahi ben yoruldum ya.
Ya ben mi hata yapıyorum ya? Sen hata yapıyorsun asıl.
Baştan aşağı hatalısın ya. Vallahi billahi.
Böyle konuşmaya devam edersen beni rüyanda görürsün zaten.
Aslı, sen beni kullanıyorsun dedin.
Rüyasında da görmesin mümkünse.
Ne, nasıl kullanıyor seni? Ne konuda kullanıyor?
Ya Seda Hanım e, burada kalmaya devam etmesinin sebebi ben bana aşkının tükendiğini gözlerinde görebiliyorum. Sadece seviyorum diye kalmasının sebebi belki bu platformdur diye düşünüyorum.
Hı.
Yani burada kendi mesleğini düşünüyor olabilir.
Sen baştan silmişsin
Eski
Ama şu
kızım ben.
sevgilisini iddia ettiği gibi.
söylediklerin Kayahan'ı çok gücendiriyor olabilir.
Görmüyorum artık sevgisini, aşkını.
İşimi gücümü bırakmışım gelmişim buraya. Bir kere sende sevgi duygusu yok ki, sevmiyorsun. Baştan silmişsin beni sen.
Ben seni baştan silmedim.
Konuşuyorsun.
Bana olan tavırların yüzünden sildim.
Bu platform bilmem ne.
Bana olan tavırların yüzünden sildim ve devam ediyorsun.
Sana sana ne tavır ne tavrında bulunuyorum ki sana?
Sen kendi kişiliğini, bak duruşunu geliştirmen gerekirken bana değiş diyorsun.
Sana ne tavrında bulunuyorum ki? Duruşumda ne var? Benim duruşumda ne var?
Sen devamlı bana değiş diyorsun.
Benim duruşumda ne var?
Bana değiş derken kendin değiştirdin.
Ben ne ne değişeyim ben?
Duruşunda ne var biliyor musun?
Tamam ben ne değişeyim?
Yar, yarım saat orada, on dakika burada.
Abi ne değişeyim ben? Ne değişeyim ben? Daha ne yapayım sana karşı ben ya?
Kayahan sen tutarsızsın.
Abi daha sana karşı ben ne yapayım ya? Yemek yapıyorum, ütü yapıyorum, ev temizliyorum. Derdini çekiyorum.
Şöyle.
Daha sana ne yapayım ben ya? Yeter, yeter arkadaş ya.
Ya sen benim derdimi çekme ya.
Yeter ya.
Ben senin ailen yüzünden
Sen hizmet,
Yeter ya.
dert sahibi oldum. Sen benim derdimi
Yeter ya.
E şimdi Kayahan sen
çekme.
Niye?
bunları söyleyince teyzen de ablan da bozuluyorlar
Dert sahibi olma.
sen hizmetçisin.
tabii.
Yaparsın. O tırnak yaptırsın. Dudak yaptırsın.
Beyin tutulması yaşayacağız.
Sen bulaşık yıka. Ev temizle.
Vallahi ya.
Ütü yap.
Ütü yap.
Ütüyü de söyledi bir de dedik ütü yapıyor.
Ne? Diyor ki neyini kullanıyorum? Neyini kullanmıyorsun ki? Ha? Her şey meydanda.
Kullandığın buradan belli ya.
Her şey meydanda.
Sen ne işe yarıyorsun?
Ben evime yardımcı alabilirim.
Bana bir söyle. Sen ne işe yarıyorsun?
Kayahan'ı neden kullanayım? O yapmak
Sen ne işe
Al
istediği için
yarıyorsun?
o zaman yardımcı al.
yapıyor.
Bir
Neyi
Kayahan
evine...
bekliyorsun?
yapmak istediği için yapıyor. O yokken ben yapıyorum zaten.
Kayahan evde de şey yapıyordu. Bulaşıkçıydı, bulaşık yıkıyordu evde de.
Ya makine koyuyorum, makine yıkıyor diyorum size. Kayahan elinde yıkamayı sevdiği için yapıyor.
Tabii.
Hmm.
Ev süpürmeyi de mi
Kayahan sevmediği şeyler.
Şadıman, Şadıman burnundan soluyor şu an.
Sayan seviyor?
Neden bebeğim? Ne oldu Şadıman?
Ay Seda Hanım, ben şaşırıyorum bunun hallerine, tavırlarına. Ondan faydalanırım. Kızım sen bu kadar tembel olduğun müddetçe o adam da aç kalmamak için her şeyi yapıyor. Ütünü de yapıyor, her şeyini yapıyor. Ayağını da yıkıyor. Halen sana yaranamadı. Bunda sevgi yok Seda Hanım.
Yok, yok.
Yok.
Aç kalmamak derken yemeğini yapıyor demek istiyorsun çocuğa.
Evet, yapıyor çocuk şimdi Allah için görüyoruz.
Ha. Ütüsünü de ütüleyen yoksa ne yapsın mecbur sahneye çıkan adam.
Evet.
Çocuk sahneye çıkıyor ya.
Yani.
Ütüsü yapılmıyorsa oturup yapıyor.
Sen şimdi kayağını başının üstünde taşıman lazım.
Aa!
Evet.
Sırf oldu, sırf ev işi yapsın ama bütün gün bana hakaret etsin, ağır ithamlarda bulunsun, oldu evimin işini yapıyor.
Ne hakaret edeceğim sana ya?
İstemem, niye isteyeyim? Parasını veririm, yardımcı çağırırım ya.
O zaman o zaman sen de yap da o da sana hakaret etmesin.
Çağır o zaman. Niye çağırmıyorsun?
La parasını ben vereceğim ya.
Ben Kayahan evde yokken zaten yapıyorum ve bu yaşıma da onunla gelmedim, zaten yapıyordum.
Gelsin temizlikçi ya. Vallahi.
Aslı belli, sen çok dağınıksın kızım.
Daha makineye çamaşır atmayı bilmiyorsun.
Görüyoruz işte orada mutfaktaki hallerini, mutfağını, oturma odanı hep görüyoruz.
Ceketi makineye atıyorsun.
Bak bulaşık yıkıyor, sen dans ediyorsun. Bu Allah'a reva mı ya?
Vallahi değil abla ya.
Sultanım, evimin neşesi, kalbim.
Bu adam benim kocam. Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam.
Bak o bulaşık yıkıyor, da oynuyor.
Evimin direği, gözümün bebeği.
Ne kadar güzel. Değil mi?
Karıcığım, Sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının
Bunları görünce gururlanıyor musun?
Bu biliyor musun birçok insana örnek oldu.
nefesi, hiç durmuyor çenesi.
Öyle mi? Hangi?
Evet, şu an bir akım oldu.
Öyle mi? Kime
Ha.
Evet, erkek arkadaş, erkek arkadaşların bak bak dinlemek yok.
örnek oldu? Bize hiç örnek olmadı. Bize hiç, bize ters bu. Bize örnek olmadı.
Bak canım,
Dur,
Bize ters.
çantasını taşıtırken çantasını taşıtırken akım oldu bu.
dur bak hele ne diyorsun. Hmm.
Video çekiyorlar, paylaşıyorlar sevgililerine bulaşık yıkatırken. Evet.
He tabii.
Eyvah eyvah.
Ne güzel örnek olmuşsunuz.
Evet, ben örnek olmuşum. Ne güzel.
Bravo.
Ne güzel örneksin
Tebrik ediyorum.
Evet, ne güzel.
sen ya. Sen nasıl
Tebrik
Çünkü
örneksin ya?
ediyorum.
yardımlaşılmalı.
Öyle mi?
Oğlu olan
Evet.
Bir
analar yandı.
Hasta olur.
dakika tek tek. Ne oldu Çiğdem Hanım?
Hast.
Oğlu olan analar yandı. Tebrik ediyorum. Güzel örnek olmuş.
Artık devir değişti Çiğdem Hanım.
Nerede değişti?
Eskide kaldı o düşünceler.
Değil bak değil doğu batı güney hiçbir yer seni kabul etmiyor.
Fark ediyor işte. Kültür çatışması yaşıyoruz devamlı.
Hiçbir yer. Bırak. Alakası yok.
Ya beni birinin kabul et...
Sen kültürün farklı, çok farklı. Çatışma değil bu. Çok çok farklı.
Evet, evet, evet. Çok farklı olduğumuzu ben de kabul ediyorum.
Hı hı. Sen yani böyle kültür değil. Botoks tamam olabilir normal. Tırnak normal. Ama seninki mi ya?
Bunlar normal değil.
Allah'a reva mı? Gerçekten reva mı ya? Seninki mi ya? Senin pozların mı? Senin dansların mı? Ben bunu anlatamıyor muyum?
Ben size fazla geldiğimi zaten kabul ediyorum.
Ya ben sana fazlayım ya.
Sen bize fazla değil. Sen bize hiç layık değilsin. Fazla değil.
Ben size fazlayım dedi Aslı. Kayahan dedi ki ben sana fazlayım. Bu iş buraya geliyor tartışa tartışa. O ona diyor ben sana fazlayım, öbürü diyor ki ben sana fazlayım. Sen beni kullanıyorsun, ben seni kullanıyorum.
He.
Semra,
Ee, şimdi burada aslında e, Aslı özgürlüğüne düşkün bir kadın. E, bakımı da çok seviyor. E, ütü yapmak, yemek yapmak aslında Kayahan'ın hoşuna gidiyor. Aslı'nın değişmesini Kayahan istemiyor. Ailesinin baskısı yüzünden istiyor.
hoşuna gidiyor mu mecbur mu?
Mecbur değil, hoşuna gidiyor. Ailesinden çekindiği için öyle söylüyor.
Tamam sorsana, mecbur mu kalıyorsun, hoşuna mı gidiyor?
Evet Kayahan, mecbur mu kalıyorsun yoksa hoşuna mı gidiyor ütü yapmak, yemek yapmak?
Vallahi mecbur kalıyorum abi.
Evinde neden yapmıyordu?
Aslında erkekler arada böyle yapmak mı lazım? Kocam seni tenzih ediyorum da. Aslında bunları biraz böyle yapmak lazım. Ay ben bilmem. Ay o nasıl, nasıl tutulur?
Aynen.
Yapmam demek mi lazım ya?
Yağ oluyor her taraf.
Bak mecbur kalıyorum diyor. Demek ki mecbur kalınca yapıyorlar. Değil mi? Ah sen? Mecbur kalınca yapıyorlar.
Evet, katılıyorum size. Mecbur kalınca yapıyorlar. Yapmak da zorunda yani. Beylerden bahsediyoruz değil mi Seda Hanım?
Evet.
Evet.
Yok Ahsen.
<laughs> Yani şey yok, siz dediniz ya.
Kendimden bahsediyorum.
Tabii ki ben de katılıyorum sizin fikrinize. Mecbur kalınca yapacak.
Demek ki arada size böyle yapmak lazım. Kayahan.
Bak diyorsun ki mecbur kalıp yapıyorum. Mecbur bırakıyor kız seni.
Seda Hanım mesela e, ben haftada bir bulaşıkları makineye koyuyorum.
Haftada bir.
Hafta, mesela Kayahan yokken bunu açıklamak istiyorum.
Kurt düşecek.
Kayahan benim düzenimi bozdu.
Haftada bir.
Vallahi kurtlanacağım Seda Hanım.
Kurt düşmüştür onlara.
Aslı, Aslı, Aslı.
Senin bir düzenin mi var, düzenini bozuyorlar?
Kayahan benim düzenimi bozdu.
Haftada bir.
Senin zerre düzenin
Aslı
Düşecek kurt kurt.
yok.
görümce adayın ve e, teyze adayın burada ve
Allah'ım.
Vallahi.
diyorsun ki haftada bir bulaşıkları makineye
Çıldırtıyorsun beni ya.
Şimdi ben Kayahan yokken ki evimin düzeninden bahsedeceğim.
koy.
Bana hep dağınıksın diyorsunuz ama ben çok takıntılıyım yani tırnaklarımdan bilmem nemden devamlı vuruyorsunuz.
Doğru, haftada bir koyunca.
Aslı'nın yaptığı yemek zaten yenmez. Ben Kayahan da çok iyi biliyor ki beş kere elimi yıkayan, beş kere dişini fırçalayan bir insanım. Çok takıntılıyım. Obsesiflik derecesinde temizim. Fakat Kayahan o kadar pis ki. Pis.
Vay.
Kayahan pis.
Evet.
Hadi.
Çünkü siz yapıyordunuz ya evinde.
Hadi.
Beş ke
Yapmayı bilmiyor. Yağ fışkırtıyor.
Terbiyesizlik yapma burada, terbiyesizlik yapıyorsun.
Yo açıklıyorum.
Beş kere dişlerini
Pis olan sensin ya.
Hayır.
fırçalıyorsun, on kere ellerini yıkıyorsun, haftada bir kere de bulaşık makinesi çalıştırıyorsun.
Söylediği kelimeye bak, pis.
Çünkü, çünkü yemek yapmıyorum.
Hayret ettim sana ya.
Dışarıda yiyorum ve bulaşığım çıkmıyor.
Hayret ettim sana ya.
Pis olan sensin, pis olan
Ben bazen
Senin gibi insan bulunmaz.
sensin.
Gerçekten bulunmaz.
bazen ayda bir çalıştırıyorum çünkü kullanmıyorum. Bulaşık makinesi.
Ya bak Aslı sus, beni çıldırtıyorsun gerçekten.
Susmayacağım. Ben kendimi açıklamak zorundayım çünkü beni ağır ithamlarda bulunuyorsunuz. Ben Kayahan yokken e, gayet temizliğimi yapan bir insanım.
Eksen bitmez senden.
Ama bir erkeğin beni temizlik yaparken görmesi E, pozisyonu hoşuma gitmiyor. Hatta bazen çık diyorum, ben süpürüp sileceğim.
Aslı evi temizlik yaparken çekmenizi istiyorum. Aslı bir gün evini temizlesin, siz de çekin. Bakayım ne yapıyor temizlerken.
Tamam.
Aslı e, haftada bir gün bulaşıkları makineye koyman için o bulaşıkları biriktirmen lazım. Kız kokar onlar.
Seda mesela bir tane bir tane tabak.
Kokuyor zaten abla. Elini
Kokuyor mu?
Ya bak düzgün konuş.
atmıyor ki. Elini atmıyor.
Seni düzgün konuş benimle.
Bu arada pislik sensin.
Sensin pislik.
Anladın mı?
Düzgün konuş.
İlk, ilk, ilk önce sen söyledin pislik diye.
Güzel konuşalım.
Düzgün konuş. Ben bir şey açıklıyorum.
Kokuyor ama.
Yağlı, bak benim evime yağ girmezdi.
İlk önce sen söyledin.
Ben burada söyledim. Ben mısır gevreği yiyordum. Bir tane kase kullandığım için üst rafına diziyorum. Haftada bir çalıştırıyorum.
Terbiyesizlik yapma, ilk önce sen söyledin o kelime.
İzin ver ki kendimi açıklayayım.
İzin veriyorum, konuş.
İzin vermiyorsun. Sen yağlı yemek yapıyorsun. O yüzden devamlı bir de her şeyi yapıyorsun. Yani şey salatasını bilmem nesini.
La ben geldim gönlün açıldı ya.
Bir...
Ben geldim gönlün açıldı ya.
Ya istemiyorum ben, kilo alıyorum kilo.
Mangal yapıyorum, balık yapıyorum. Kilo al.
İstemiyorum. Bana kilo aldırıp beni
Zaten
Günde sütle şey mi gelişir, vücut mu gelişir sütle ya?
çirkinleştirmeye çalışıyorsun.
Ne çok zayıf.
Bana bak, me- metabolizmanı ters çevirdin, işe yaradı. Zayıflattı çocuk seni.
Hayır Seda Hanım, kilo alayım da kimse bana bakmasın istiyor.
Demek ki biraz yağa ihtiyacım varmış.
Sütle şey mi, vücut mu gelişir
Gerçekten kilo al kilo
kilo alayım kimse
süt, süt, süt.
al diyor. Ben diyor kadının göbeklisini severim diyor.
bana bakmasın.
Yemin ederim size.
Niye sen kendine bakılmasını mı istiyorsun?
E olabilir, ne var bunda? Bu anormal bir şey değil yani, kilo al ya da yemeğinden...
Abi çirkinleş ya, kimse bakmasın, ne yapayım?
Duydunuz.
Kıskanıyorum abla.
He, onun için mi kilo alsın istiyorsun?
Tabii.
Kıskançlıktan... Aa. <laughs>